Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine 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 <laughs> P E S iki bin on altının eee altıncı bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Ve <laughs> yine yani altıncı bölüm.
Eee, biliyorsunuz bir önceki bölümde kankim beni
<laughs> Yar yar ya altı üç.
ben <laughs>
<laughs>
neydi takımın adı aklıma bile gelmiyor artık.
Bayern Münih.
Bayern Münih'le ben Bayern Münih'tim. Kankim Paris Saint Germain'di, yine aynısı. Beni dağıttı. Ben bu sefer Barça'yla geldim. Bakalım bu sefer ne olacak?
Bakalım.
Daha bir böyle ee, nedir? Arda Turan'lı, Neymar'lı <laughs> olaya gireceğiz.
Arda Turan defansta mı ya? Defansta mı?
Arda Turan, ben onu yanlış transfer etmişim herhalde kanki.
<laughs> İleri gitmiyor mu yani?
Ribero'ya transfer edeceğime ben onu biraz ee, sıkıntılı yapmışım da bir dakika ya şuradan ee,
Ha. Oluyor da herhalde.
buradan oluyor mu? Pozisyonu düzenle diyor. Ha.
Hah. Aa.
Şimdi Arda Turan'la
Tıkla üstüne. Tamam.
birini değiştirmem gerekiyor.
Dur.
Şurada mı oynuyor Arda Turan?
<clears throat> Burada bir yerde oynuyor.
Şu sağ, sağda solda.
Evet, ikisinden bir yerde. Ortada da oynuyor. Burada da oynayabilir.
Kimi alalım?
Sergio Busquets'i al geri yani. Tamam, süper olur.
Yani böyle daha mantıklı ya.
Hı-hı. Yani.
Tamam. Geriye.
Geri yapalım.
Tamam kanki.
Bir geri daha. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar başlıyoruz, bakalım ne olacak. Kankim yine beni altı sıfır mı yenecek, on sıfır mı yenecek, yoksa daha mı güzel olacak göreceğiz. Herkese iyi seyirler dileriz şimdiden.
Hadi bakalım. İyi seyirler arkadaşlar. Hadi başlıyoruz.
Başlayalım kanki, hadi hadi hadi.
Başladık.
<laughs> Heyecanlandım ya.
<laughs> Yeneceğim ben yani.
Kanki biliyorsun yani yine Barçamı aldım. Ama Paris güzel oynuyor ya. on numara oynuyor vallahi, ben beğendim Paris'in futbolunu da.
Ben de çok beğendim var ya yani.
Aynen, ama bir daha kesinlikle ve kesinlikle o pislik takımı almam.
<laughs>
<laughs> Yok ya. Bizim Barça'mız, Real'imiz, Atletico'muz daha iyi.
Bar Paris'imiz. Artık benim Paris'im ya.
Aynen. Haydi koçlarım, haydi koçlarım, bastırın.
Gerçi e, Barça'ya karşı, karşı nasıl oynayacak orasını da bilmiyoruz ama.
Oo. Yani daha önce hiç oynamadık değil mi biz?
Hiç. Boş ver, çalsın.
Ya. Ben onu duymuyorum bile. Ben pozisyona üzüldüm.
Ama ben de. Kim acaba?
Boş. Hoppa. Ulan, ulan, ulan. Kanki ne yapıyorsun sen? Hayırdır la?
Hadi be.
Oho.
Tüh be.
Ulan yine geliyordu ama.
<laughs>
<coughs> Allah. Kanki, kanki, kanki.
Hadi be. Direkt dibinde.
Oho.
Ya olamaz be.
<laughs>
Ya bomboş arkadaş ya. Ulan Edinson Cavani seni var ya.
Bak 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 yaptığı harekete bak.
Ama güzel goldü ya.
Çok güzel. Bir izleyelim şunu ya.
Vallahi güzel goldü.
Bak ta geriden almışlar ya.
Ya bomboş benim şeyi görüyor musun?
Direkten de girmiş oğlum.
Ulan yine gol yedik arkadaş ya.
<laughs> Ben iyi buldum bu takımı ya var ya.
Ulan bende mi bir sıkıntı var arkadaş, anlamadım ki ya.
<laughs>
Oha.
Çıkmaz ha.
Çıkmadı da.
Lan nereye geliyor? Yanlış kaleye geliyor. Şaban gibi kalemi şaşırdım. <laughs>
Vallahi kendi kalene gol atacaksın kanki.
Ver pasını evet.
E canım orada da altın alsın artık benim adamlar değil mi?
üç dört kişi ne değil mi?
Yani. Orada vay koçum benim be.
Lan Arda var ya Arda.
Arda yemin ediyorum var ya. Aslan ya aslan. Hadi be.
Ay vurdurmadı.
Biraz etkisiz bir vuruştu ama.
Vurdurmadı kanki.
Aşırtma pas verecektim de olmadı.
Well, he knew he needed a better angle to get a shot away, and I suppose at least he showed the best option. It just didn't come off.
<laughs> Tahmin ettim orada öyle bir şey yapacağını. Hadi be.
Really good defending. Try from distance.
Koçum benim, bravo adamsın.
Hadi be.
Bravo benim be. Kanki bu maç da biraz çekişmeli geçeceğe benziyor ya. Ne diyorsun?
Biraz öyle gözüküyor ama.
Şöyle biraz geriden sakin sakin oynayalım.
Trailing here early on.
Hadi be.
Çıkartma.
Nasıl kaptırırsın oğlum onu ya?
Consolation at this stage is that they've got a lot of time on their side. You try to find a positive for any eventuality, and while an early concession is unwanted, <coughs> can recover this.
Şu anda.
<coughs> Allah. Ulan arkadaş ya şu öksürüğü ben niye yenemiyorum ya kanki ya.
Ne kadar oldu? Bir hafta oldu mu? Geç bir hafta geçti.
Lan ne bir haftası oğlum, iki hafta oldu ya. Üç haftaya yaklaşıyor neredeyse.
Hala öksürüyorsun yani. Aynen.
Hala hastayım, hala şu öksürüğü bir yenemedim ya. Öksürük çok sıkıntı benim için.
Neymar going full steam
Hadi aslanım, hadi aslanım, hadi.
Hadi aslan darbe geçsin önüne. Evet süpersin aslan.
Maxwell hoops it upfield.
Ya Arda ne yapıyorsun ya?
Verratti.
Arda senden biraz daha klas şeyler bekliyoruz. Paslar kanki.
Pastore has a look up from the right hand side, seeking out options.
Yapma be.
Oh.
Marquinhos it out wide and in space.
Orada ben dokunmasaydım bayağı bir sıkıntı yaşardım.
Neymar pumps it upfield.
He's through. He's one on one.
Ah be.
Penaltı. Ya olmasın be. Ya penaltı olmasın kanki, atamıyoruz ki.
Penaltı önemli değil de kırmızı kart gördüm var ya.
Kırmızı kart yedin mi acaba?
Yedi ya.
Eli cebinde. Evet. Eli cebinde ve kırmızı kart.
Tüh be.
Ha ha.
Takımı bitirdim resmen ya.
Kanki.
Resmen takımı bitirdim ya.
Kanki bittin oğlum sen. Arkadaşlar diriliş. <laughs>
Bunu yapmayacaktım ben ya. Ben nasıl yaptım anlamıyorum ya.
Bunu yapmayacaktın kanki. Aynen öyle. Yani nereye atacağım bilmiyorum ama.
At bir tarafa bakalım.
Bilmiyorum, bastım öyle kafama göre bir yere. Oo attım lan.
Vay be.
Vallahi attım ha. Nasıl yaptım lan ben onu? Kara düzene bastım ama arkadaşlar biz penaltı özürlüsüyüz.
<laughs> Penaltı, free kick.
<laughs> Penal ya pen, free kick yine kullanabiliyoruz bir şekilde de ama penaltıyı
Ama gol olmuyor. Free kick'ten gol atamıyorsun.
nasıl yaptım ben onu ya?
Ama var ya çok güzel attı.
Yani
Şu hataya bak ya. Hem gol hem penaltı.
kırmızı kart yemen kötü oldu ama benim için iyi oldu, boş ver.
Kırmızı kart.
Evet, beraberliği yakaladım.
New complexion to the game.
Kanki kırmızı kartı gördün yine.
Yeah, in a game like this, every
Bu büyük ihtimalle senin bitişin oldu.
Yani ya hiç. Sonu olacak.
has ruffled a few feathers, but well dealt with.
Hadi be!
Oh be.
Lan!
Lan.
Of be! Ulan var ya, Real
Şimdi uğraş dur var ya. Vallahi uğraş dur ya.
Real nereden çıktı? Barcelona'ymış ya. Canını yerim ben var ya Barcelona'nın.
It's not the answer.
Ya benim takım da iyi de ben hata yaptım ya işte.
Aynen, senin hatan çok büyük kanki.
Ball, but can't do anything meaningful with it. Tries a through
Zaten karşımdaki Barça ya. Şu kırmızı kartla nasıl oynayacağım ben?
Yapmıyor, yapacak bir şey yok kanki.
down that right flank.
Aslında bıraksam gol olsa ne olacak sanki değil mi?
Ya tabii canım, gol yemek en mantıklı yani. Kırmızı kart biliyorsun sıkıntı kanki.
Trying to make things happen.
Daha önceki videolarda da bunu şey yapmıştık.
Yani.
Bunu konuştuk yani. Ha bilinçli yapmadım büyük ihtimalle de.
Aynen öyle ya. Bir anlık gaflet var ya.
Bir anda oldu.
That will come to nothing.
İnsan da hani gol yiyeceğini anladıktan sonra ne yapacağını şaşırıyor.
Hı hı. Aynen öyle kanki.
Da ya her şey bitmiş değil yani.
Ama var ya oyundan düşüyorlar resmen ya kırmızı karttan sonra.
Ya tabii canım, illaki düşer.
Baksana. Yani
Good ball through. Messi. It's Luis.
bak.
İşte bu be. Woohoo!
Ya var ya vallahi.
Suarez adamımsın dostum, biliyorsun.
Şurada vurmadı ya. Şurada vurmadı. Bak. Top gittikten sonra ayağını sallıyor benim oyuncu.
Too much freedom. I think he was gifted that goal.
Burada iyi gittim ya. Güzeldi. İzleseydik ya oğlum golü ya. <laughs>
<laughs> Ya hayır izlemek istemiyorum.
It's lovely having a player with such
Şuna baksana ya.
Oy.
Lo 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 lo. Lo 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 lo. Hadi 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 gelin sevinelim oğlum. Koçum Messi, Ivan Rakitic, Suarez, Iniesta, Neymar.
Nasıl sarmaşık <laughs>
Seninki hadi hadi diyor.
You can't afford any indecision.
<coughs> Kanki o altı sıfırın var ya, altı üçün acısını senden çok kötü alacağım.
For the win.
Çok pis alacağım kanki. Bugün benim günüm. Sen o kırmızıyı yemeyecektin.
Aynen öyle. Ya faul maul de vermiyor hakem ya.
Niye versin oğlum?
Chance to break.
Woohoo! İşte bu.
Resmen bittim ben ya.
dört bir.
Resmen bittim ya.
Koçum benim be. Kanki ne yaptın sen ya?
Ya bir de defansına kırmızı kart gördüm ya var ya.
İstersen defans adam çekebilirsin bak.
Aynen öyle, öyle yapacağım.
Onun iznini vereyim neyse.
Ama e, dört bir olduktan sonra gel belki düzeltebilirim ya.
Yani belki olur ya. Bilmem yani. Ben onun şansını vereyim sana.
Ben defans on, on yerine bir adam monte ederim ya.
Oyun planı. Benim oyun planım gayet mükemmel. Sıkıntı yok.
Ee, zaten David Luiz gitti.
Motta'yı çek oraya gitsin ya. Motta ile onun yerini değiştirmiş ol.
Tamam.
Orta yani şu an güzel gibi. <coughs> Oyuncu mu değiştireceksin?
Bir de oyuncu değiştireyim ya.
Kim var? Kamara var.
David Luiz var.
Ee, şu şey Van der Wiel de güzel oynuyor ha, onu söyleyeyim. Onu biliyorum.
Lavezzi aldım. Baybek, Moro, Yakalı, Rabiot. Van der Wiel mi?
Hı.
O da Motta'yı çıkartalım defansta, tam defans olsun.
Ne oynuyormuş? Defans aynen. En güzeli.
Tamam.
Geri bas kanki. Geri tuşuna bas, tamamdır. Okey, başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Değiştirik oyuncuları. Yani normal futbolda da böyle oluyor arkadaşlar.
Halbuki yani kırmızıdan sonra değişikse belki yani o golleri yemeyeceğim yani.
Vallahi ben bilmem.
Da o değil de orta saha boş bu sefer de ya. Ha?
Abo!
Öyle bir gol kaçırdık ki var ya.
Arkadaşlar gördünüz değil mi? Tabi izleyenler varsa. Tüh be. Ulan.
Played it short. Cavani tries a long pass towards the front. Barcelona are leading.
Hata yap. Evet.
Arkadaşlar bir saniye, ben bir telefonum çaldı da. Ben telefona bir cevap vereyim. Ufak bir telefon görüşmesi oldu. Ee, tekrar geri geldik. Ee, ulan.
Ya top bile geçmiyor artık ya. Hadi be.
Ha ha ha. Hadi koçum. Ulan. Tüh be.
Artık defansta bekletme topu.
Hop.
Hadi bu. Ayrıl da gel bu.
Matuidi. Cavani tries a through ball. He's away.
Lan lan oğlum ne yaptın sen?
Ibrahimovic. Ball's come out.
Lan ne yapıyorsun sen, gel buraya. Gerizekalı ya.
O değil de benim adamlar ne yaptı orada ya?
It's Lavezzi. Cavani!
Wow, kanki ne yaptın?
Oh be.
İkinciyi yakaladın sen ya.
Absolute gem of a cross.
Olmaz. Ben bunu kabul edemem.
Olacak olacak. Bu maç beraber bitmesi lazım.
Well, talk about goals, that
<laughs>
Kesinlikle olmaz.
perfectly directed
O benim hatamdı.
Çok iyi geldi var ya. Çok iyi geldi bu gol bana.
I think when it comes to this fella's
O benim hatamdı kanki.
Koş.
definitely no slouch.
Kesinlikle benim hatamdı o.
So is this the start of a comeback?
Hadi be.
Çok güzel.
Gave it a go, but
O kesinlikle benim hatamdı.
Çok güzel de bana.
caught that one right on the cracking effort.
Hata hata valla ben golüme bakarım. Değil mi?
Hadi bakalım. Görecek.
Hadi bu ayrıl Allah. İbo sen de bir toparla ya.
Vallahi ben İbo Mibo tanımam.
Good progress he's made on the ball.
Ya gelin biriniz kardeş ya artık.
On goal.
Kaleci.
Hadi be. Yok oğlum gol mol yok sana, tamam mı?
Kale, kaleci senler de artık.
By himself.
Kaleciyi sersemletmek lazım.
Everything about that was perfect apart from the execution. He could so easily have made them pay then.
Çok güzelsin kanka.
The defence can get it clear.
Ya.
<coughs>
Move forward.
Hakem niye hiç faul falan vermiyor bana? İyi iyi. Bırak çıksın.
Lan ne yaptım? Yanlış tarafa attım ya kanki.
Ulan çıkmadı lan.
The ball's come loose and the chase is on.
Çıktı. Maalesef.
Cavani.
Bırakın gelsinler oğlum. Bırakın gelsinler.
Well played, he saw that coming.
Biz pozisyonumuza bakalım.
Sergio Busquets tries running with the ball at his feet.
Hadi oğlum. Hadi be, geçmedi. Orada ayak koymasaydım var ya.
Referee brings the first half.
Çok güzel bir pozisyon olacak.
Mükemmel o bir şey olacaktı arkadaşlar. İlk yarı sonucu Paris Saint Germain iki, Barcelona dört.
Excitement. Yes.
Paris'i evinde dağıtıyoruz.
Daha ikinci yarı yeni başlıyor.
Aynen, daha ikinci yarıda da atacağımız goller olduğu için.
Fake
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Oh oh oh.
Hadi oğlum.
Lavezzi. Oh, they can break here.
Yok oğlum sana. Top yok oğlum, atsana lan, ne yaptın?
Hadi be.
Barcelona looked all at sea and terribly vulnerable, but they've got away with it. Now the pass.
Offside diye bir şey icat etmemişler burada.
Neymar
Evet.
Etmişler.
was off.
Son pas atmayacaktım, hata bende. Aynen, bu pas atmayacaktım.
Artmayacaktım böyle. Ama fazla da offside değil biliyor musun? Bak şöyle bak işte.
İşte belki normal gerçek hakemlerin gözünden kaçabilir ama sistem olduğu için maalesef, oyun olduğu için kaçmıyor kanki.
<laughs>
Yeah, the defence had him exactly where they wanted him there.
Biliyorsun.
Didn't even give him the space or, or
Alamadım lan. Gelsin, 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 ellemeyin. Savunma yeri al. Savunma yeri al. Savunma. Savunma. Lan savunma. Allah belanı versin, savunma. Oğlum dört üç oldu lan maç.
Ya Cavani'yi seviyorum ben ya. Çok sert oyuncu.
Neyse. Hala öndeyiz.
Sen o önde olduğuna güvenme.
Vallahi kanki yapacak bir şey yok şu anda.
<laughs> Gel kanka. Çok çok güzel var ya.
Ulan çok hızlı geliyordum be. Çok etkili geliyordum kankim ya. Abo diyecektim ki offside unuttum bir an.
Hadi be var ya. Son anda son.
<laughs> Ama bir adım öndesin.
Halbuki orada vermesen bir çalamazsa yani daha net olacak.
İşte.
Da.
Olmadı.
Bir anlık ya yani. Lan. Çıksın bırak. Bırak.
Ya.
Faul maul yapayım deme.
Tüh.
<laughs>
Terbiyesiz. İyi gidiyor ama ya, yine çekişme başladı.
Oyun, kanki, oyuncu değişikliğini iyi ki yapmışız biliyor musun?
Ya illa ki canım işine yarar.
Lan ne oluyor burada?
Ya tüh be. Adam faul bekliyor, eller havada ama hakem hiçbir şey vermiyor.
Hadi be.
Abo.
İbrahimovic.
Kanki ne yapıyorsun sen ya? Geliyorsun deli deli.
Geliyorum kanki, geliyorum.
Suarez'i gördün değil mi? Eller havada. Vallahi bilmiyorum da.
Yanlış yaptım da biraz.
Kullan oğlum, kullan oğlum. Kimse yok ki. Lan!
Çok güzelsin.
Oğlum o gerizekalı niye almadı oradan topu? Tüh be.
Evet. Koş. <laughs> Şimdi vursam dedim çarpabilir.
Adamı durduramadım. Vallahi adamı durduramadım ya. Koş, koşuyordu ya. Oh İbrahimovic kendi kafasına göre gezsin oralarda, golünü de attırsın.
<laughs>
Adam dört dördü yakaladı.
Vay be.
Ne yapacağız şimdi?
Beşinci yiyeceksin ya.
Helal olsun ama. Vallahi helal olsun.
Oh be.
Diyecek lafım yok kanki.
Yenilmek yok kanki ya. Ben yenilmek benim kitabımda yazmıyor da. Şu kırmızı kart benim canım sıktı.
Bizde de yazmıyor da ne yapacağız işte. Oğlum ne oluyor orada ya?
Hadi ben de top. Birbirine girdi futbolcular.
That this one would be close between two strong sides like this, and I think that just goes to
Güzel.
Güzel bir.
Korner de güzel bir şey.
Hadi bakalım.
Hadi bağalım da. Bizim adam yok ki.
Gel kanka önüne gel.
He'll have a dip!
Lan.
Obo!
Does well to parry it.
Şut güzeldi.
Müthiş bir şuttu var ya. Neyse.
Çok güzel uzaklaştırdın.
Immediate danger.
Ver İbo'ya. İbo sen de hiç koşamıyorsun birader ya. Aynı ağır vasıta gibi ya.
Aynen, zaten ağır vasıta oğlum. Oh, adam beşe gidiyor. beşe gidiyor.
Shooting chance! Yes!
Yani kaleciyi çıkartsan da çıkartmasan da.
Yes! Yes!
It's complete!
Vay be.
<laughs>
Helal olsun. Vallahi helal olsun var ya. Adam eksikle, yani o pozisyon değiştirmesiyle neler değişti.
Aynen öyle var ya, o oyuncu değişikliği bana çok iyi geldi ya. Yoksa
A lot easier.
Tüh be.
lan lan ne oluyor? İkisi birbirine lan, lan topu bıraktı gitti ya.
For me, this team seems to find
Faul. Faul var orada.
Tüh be.
Orada faul var. Hakem, gözler hakemde sarı kartı vermiş bile.
Sarı kart verdi.
Kabul etti zaten hatasını.
Yaptım ben de ya.
Tüh be. Ulan arkadaş sen dört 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 dörtten.
this free kick and get back on level terms, and the
Yalnız ben ne yaptım ya?
swing right back in their favour.
Yanlış tuşa bastım.
Koş kanki koş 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 koş.
Towards the front.
Hadi hadi hadi. Hadi be.
Gets it away.
Benim adamlara ne oldu ya? Mal gibi oynuyorlar.
Sanki kırmızı, kırmızı kartı sen gördün herhalde değil mi? Sen az gördün.
Vallahi sanki kırmızıyı biz gördük arkadaş. Mal gibiler ya şu anda. Ya da ben mi yönlendiremiyorum, anlamadım ki mevzuyu. Bende mi sıkıntı var, adamlarda mı sıkıntı var kanki, çözemedim. Şuna bak ya.
Hadi be, iyi vuramadım be.
Oo. Vallahi güzeldi. Ben niye bu arada elle kullandım?
Well, there's no doubt that the whole team revolves around
Oyuna konsantre olmam gerekiyor ya.
he's become the main pivot.
Oh, bir gol daha.
This could fall anywhere.
Yapacak bir şey yok, altı dört.
<laughs>
Vay be. Ulan demek ki var ya, büyük konuşmamak gerekiyormuş.
Aynen öyle kanki var ya büyük.
Vallahi. Helal olsun. Vallahi helal olsun kanki.
dört iki miydi? dört, dört birden değil mi?
dört birdi.
dört birden altı dört şu anda.
If you don't speculate, we've just witnessed a player who
Aynen. Yani şok şok şok.
to take a risk.
Manyak bir maç oldu ama abi. Bu maçı yenersen kanki var ya, dehşet bir şey olacak.
Hı hı.
Mala bak, mala mala.
Çabuk çabuk çabuk. Gel işte, bekleme ya, kaldırıyor daha.
Change in a flash.
Lan oğlum ne oldu lan bize?
Hadi be.
Kanki şu an var ya çok kötüyüm ya.
Yeah, that does look a foul.
Bildiğin gibi değil.
<laughs> Hiç oynamıyorlar değil mi?
Vallahi sanki bir tek
The referee has shown him a yellow card.
sanki tek sen mücadele ediyorsun sahada.
Sen öyle izliyorsun gibi değil mi?
Allah Allah.
Bazen öyle oluyor ya takımlarda hani. Ya takımlarda oluyor ya bizde oluyor yani.
Oğlum ne oluyor size? Mal mısınız? Nesiniz lan?
Iniesta. He's off on a marauding run.
Süper müdahale.
Vallahi var ya.
Keeping the ball under control under pressure applied like that.
Tam yani çaktıydın dıydım dıydımdı.
Nicely measured pass. Lavezzi.
Oğlum savunmaya geçin, savunmaya. Lan savunmaya geçsenize oğlum.
Ah be.
Out of harm's way.
Hasbinallah, adamları ben tek tek savunmaya geçiriyorum ya.
I have to say, that was an exemplary
Vallahi kendim kendim kontrol ederek geçirdim savunmaya kanki.
Hadi be.
Barça ne oldu oğlum sana? Hayırdır?
job done from here.
Ne ayak?
From that moment, and no, he should have made it a three-goal cushion. Should have finished things off. Oh, you could tell he really It's just a nightmare for any defence.
O kadar övdük övdük anasını satayım.
His movement, his pace.
Şuna bak ya. Adam ara pasına bile ilerlemiyor yani. Düşün, hareket etmiyor. Oğlum bizde bir sıkıntı yok ki. Biz oynuyoruz. Bak biz her zamanki gibi oynuyoruz. Bizde bir sıkıntı yok. Offside.
Offside.
Tüh be. Çok kötü oldu ya.
O da benim bir tane daha gol atmam lazım yani.
Sen bir tane daha atarsan zaten olay bitti demektir.
Sürekli.
Ne oldu?
Ne oldu?
Offside'miş lan.
Hmm.
Ulan İbra.
İbrahimovic ya ağır bastı ya.
Ulan İbra.
İbo, İbo. O süper müdahaleler yapıyorum var ya.
Ulan arkadaş vallahi var ya. Adam sanki kart yemedi de ekstradan bir oyuncu daha girdi yani o derece.
Hadi be.
Vallahi ya. Keşke pozisyonu değiştirtmeseydim falan dermişim şimdi.
<laughs> O iyi geldi var ya bana.
Bayağı iyi geldi canım. Hayati müdahaleydi yani senin için. Düşünsene dört birden çevirdin maçı. Kimsenin aklına gelir miydi böyle bir müdahale yap? Böyle bir çeviri yapacaksın maçta.
Offside.
<coughs>
Tüh.
Kardeş ne oluyor ya? Hayırdır?
Bugün senin günün değil kanki.
Yok kanki vallahi bugün anladık ya.
Onu, onu anladık yani.
Şuna bak ya. Adamlar gitmiyor, inan ki var ya gitmiyor.
Not much subtlety. He's launched himself there.
Al istedin ne oldu? Bakacağız. Aa, alamadın bile topu. Koş koş.
Aimed long and direct.
Interception. Piqué. And now they can launch a counter.
Ah be. Gel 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 gel.
Looks to slip it through.
Tüh la.
Oy be.
Yok kardeş, bugün benim günüm değil belli.
<laughs> Hiç hiç. Var ya.
Yani düşünsene, sen atmaya başladıktan sonra ben bir tane bile gol atamadım.
Yani dört birden altı dört, yani sen de hala dörttesin yani.
Aynen öyle kanki.
<laughs> Çok güzel.
Allah Allah.
Evet gel gel gel. Hadi lan.
Yok kardeş. Hasbinallah. Bir müdahale bile edemedik. Hayır hayır hayır. Bırakma onu. Onu bırakma. Sakın bırakma. Biliyorum ben onun ne yapacağını. Yine yaptı arkadaş. Vallahi var ya, yine yaptı yapacağını ya. Yok kardeş, görüyorsunuz yani, ben ne yapayım?
İşte bu be.
yedi dört ya, yedi dört ya, böyle bir şey yok ya.
İşte bu. İşte bu.
<coughs> Kanki sen ne yaptın kurban olayım ya.
Taraftarlar coşuyor şu anda.
Mahvettin oğlum beni lan. İmiğimi kemiğimi sömürdün.
The jump that dictates what you can do with any
Dediğim gibi bugün sen gün değil. Kanki.
Yok kardeş, zaten maç bitti anasını satayım, bir şey kalmadı.
Dönen toplar bana geliyor. Yani var ya ben de anlamıyorum ya.
Adam eksik oynuyor ya, böyle bir şey var mı?
Vallahi bak ben anlamıyorum yani nasıl oynadığımı. Şu anda yani ben de şoktayım.
Helal olsun kanki, vallahi helal olsun. Çok güzel çeviriyorsun maçı. on numara.
Bu altı sıfırı altı sıfırı hatırlıyorum yani o altı sıfırda hani ben hiç oynayamıyordum.
yedi dört. Vay be.
Has a look and has a go.
Bir gol dahi atamadım ondan sonra. Bir gol. Şuna bak ya, top geçmiyor arkadaş.
Now it's Ibrahimovic. It's Ibrahimovic!
Hadi be.
sekiz gelir herhalde. <laughs> Son saniyelerde filan.
Making his presence felt. I think what we're looking at here is just a very
Maç bitti kanki ya.
Vallahi doksan artı dört bitti.
İsterdim ama yani sekizinci gol atmaya ama.
decide the outcome of a match on its own.
Bu daha bitmedi.
Tüh be.
Hadi be.
Vay be kankim. Harbi harbi var ya, adamsın.
Vay.
Ne tebrik tebrik ederim seni lan.
Vallahi ben de şaşırdım ya. Yani.
Ne yendin beni kanki ya.
<laughs> Ama kanki.
Arkadaşlar bugün benim günüm değil belli yani.
Aynen öyle.
Kesinlikle ben, ben benlik bir sıkıntı yok. Gördünüz, ben her türlü oynuyorum.
This contest, I just think they're
Belki bende de hata vardır ya, üç beş. Olabilir yani.
Olabilir de hani bugün sen hiç oynayamadın ya.
Her şeyi de her şeyi de takıma bağlamayalım.
Yani. Yani.
Bayağı güzeldi ama ya.
Ya şutlara baksana yirmi iki on üç on dört on yani.
on dört on. Yani
on üç tane benim isabetli, sen on tane isabet.
sen kırmızı kart gördükten sonra ben bittim ya.
Ama gerçi. Hı hı.
Neyse arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu videomuz da böyle olmuş oldu yine kankimin. <laughs> Galibiyetliyle benim mağlubiyetliğimle <laughs> maalesef Küçük Emrah moduna geçmek zorundayım.
İlerleyen videolarda bakarız yani yine e, bu böyle gidecek değil yani.
Bakacağız ya, illaki yine başa baş geçen
<clears throat>
başa baş geçen çok maçlarımız yine olur.
Aynen öyle kanki.
Önemli olan eğlenmek, yenmek yenilmek değil.
Aynen öyle.
Önemli olan muhabbet.
Güzel mücadele olması.
Aynen aynen. Önemli olan bu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Muhabbetin güzel olması.
E, videomuzu izlediyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.